Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok çok göstermek istediğim kramponumu göstereceğim. Size bahsetmişimdir. Bahsettiklerim biliyordur. Bahsettiğim arkadaşlarım kramponumu merak ediyor. Bana fotoğrafı nerede falan diyorlar. Yani ben de fotoğraf çekmek istemedim. Kısacası kramponumu göstereceğim size. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3. İşte karşınızda benim kramponum arkadaşlar. Bu kramponun üst kumaş tarafı, yani normal ana kısmı karbon fiberden yapılıyor. Karbon fiber dediğim çok çok böyle özel bir madde. Değerli bayağı. Ondan yapılıyor. Ve arkadaşlar, bu kramponda benim en sevdiğim detaylardan birisi şu Air yazısı. Şuradaki Nike logosu. Nike logosunun rengi ve kramponun rengi. 10 tane çivisi var. Almak isteyenlere tarif ediyorum. Nike'da Mbappe'nin konseptinde satılıyor ve size Mbappe'nin konseptine ait başka bir şey de göstereceğim. Bakın arkadaşlar, burada Mbappe'nin tişörtü ve şortu var. Böyle gördüğünüz gibi Mbappe'nin konseptinden alabilirsiniz.